Yine inandıkları ve namaz kıldıkları için işkenceye alınanlardan birinde söz bu kez. O dönem yüzbaşı olan Mustafa Hacı Mustafa oğullarında.
Bizi e, paldır küldür tabii gittik. E, gitmeyenleri, teslim olmak istemeyenleri zorla askeri inzibat marifetiyle götürüp e, oraya tıktılar. Orada e, yapılan muamele e, hücre hapsine tıkıldık. Yüzbaşı iken. Ve bu muamele yapanlar iş, en acı tarafı silahlı kuvvetlerdeki bizim silah arkadaşlarımız.
Mustafa Hacı Mustafa oğulları jet pilotuydu işkenceye alındığında.
Bir hücreye tıkıldık. Hücre dediğimizde işte e, üç adıma dört adım gibi bir oda. E, kapıda bir nöbetçi asker. Devamlı yirmi dört saat gözetim altında. E, içeri girdiğimizde zaten teslim olduğumuzda gar, yani garabet, yani camlar e, buzlu cam, dışarıdan tahtayla e, kapatılmış, dünya ile dış dünya ile tecrit edilmiş <clears throat> bir ortam. Ayakkabının bağcığını, pantolonun kemerini, boynumuzdan kravatımızı hepsini aldılar. Ee, ve biz üniformalı gittik ama yani bir nolu üniforma deriz, yani askerin üniforması. Ee, orada biz çapulcu gibi bir şey olduk yani kravat yok, ayakkabının bağı yok falan o şekilde.
Yüzbaşı karanlık bir hücrede yalnız başına tam yirmi sekiz gün kaldı. O yirmi sekiz gün boyunca zifiri karanlıkta vaktin girdiğini bile bilmeden ve kimseye görünmeden namazını kıldı.
Sorgu odası, hücrelerin bulunduğu odanın bir alt katını yapmışlar, bodrum. Oraya inerken de zaten iniyorsunuz böyle sanki izbe bir ortama iner gibi. Yani öyle bir psikoloji şey oluşturmuşlar. Yani o ortam demek ki bu işi bilen, yani Nazi döneminden kalma subaylardan demek ki örnek aldılar. Ee, simsiyah duvarları falan boyamışlar. Ee, odaya oradan giriliyor. Odaya girdik, yani projektörler, yani güçlü projektörlerle, yani e, amaç projektörün gerisinde her sorgu heyeti. Siz kimseyi göremiyorsunuz. Sadece ses duyuluyor.
Bir işkence odasıydı orası ve sadece sorguda görüyordu ışığı.
Erlere, yani er tamam insandır sonuçta ama silahlı kuvvetler içerisinde, silahlı kuvvetlerin kendi hiyerarşisi içerisinde e, er benim komutamda olan bir insan. Yani emir komuta zinciri içerisinde erlere dövdürülen personel, oraya çağrılan personel maalesef e, erlere, çavuşlara dövdürüldü. Kuru zeminde, yani hiçbir, yani oturacak, bırakın yatmayı, günlerce bırakıldılar. Ve e, o zemin ıslatılarak, eziyet olsun, zulüm olsun diye su dökülerek, ıslatılarak o zeminlerde bulunduruldular.
Uygulanan insanlık dışı işkencenin tek sebebi vardı. İnanmak. Allah'a inanmak.
Bütün oraya çağrılan insanlar profili eşi başörtülü, namazına niyazlı olan insanlar. Yani tek suçumuz da e, inançlı olmamız ve inancımızı yaşamamız. Suçumuz bu.